Herkes çayımız, gözlememiz.
Serkan neresi? Tanju abi çağırıyorsun.
Anne bir T L verir misin? Gelir misin diyorum.
Tamam. Tamam.
ما سعى فإن سعيه سوف يرى. صدق الله العظيم. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbi, Kur'an'ında insanoğlunun ancak çalıştığının karşılığını buyuruyorsun. Ya Rabbi, bizler çalışarak bugünlere geldik. Ya Rabbi, bugün duaların kabul olunduğu şu cuma gününde bu müesseseyi açan kardeşimizin ve şuradaki kardeşlerimizin, bu müessesede çalışan kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler ver. Ya Rabbi, bu müessesenin otobüslerinde çalışan kaptanlarımızdan mavinlerimize kadar.
Altınova'daki teşkilatlarımızın işletmesini Tanju Coşkun arkadaşımıza verdiğimiz için burada toplanmış bulunuyoruz. Uludağ Turizm olarak Tanju kardeşimizin burada daha iyi işler yapacağına ve e, verimliliği arttıracağına inandığımız için şirket yönetimi olarak böyle uygun gördük ve böyle bir günde hep beraber bu e, tarih itibariyle adım atmış oluyoruz. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Hayırlı olsun kardeşim. Abi teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Abi köylüler, köylüler bize gelmiş bak. Ali abi hadi geç.
Harika.
Umut. Umut. Bilmiyorum. Doğan abi ne yapıyorsun? Gözümüzü açamıyoruz lan böyle. Güzel güzel.
Kaçıyor mu? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mustafa Müdürü de çağırın.
Bir dakika.
Bıraksana oğlum, çay da gelsene.
Yeter.
Bir saniye. Abi bir saniye çekiyorum. Harika.